Bu Feride ne yapıyor da sevdiriyor kendini size bu kadar?
Bunu söylersem ispiyonculuğa girmez değil mi? Vallahi Songül beni pataklar.
Soruma cevap ver kızım. Aa!
İyi davranıyor işte. Bizimle canımlı cicimli konuşuyor. Ya ben ağlamıyorum da ağlayan olursa sarılıyor. Sonra...
Bunları ben de yapabilirim. Ne var ki? Hı. Anladım. İyi. Hadi, hadi çıkabilirsin.
Yardımların karşılığında artık disiplin cezası vermezseniz değil mi? Bu da artık aramızda kalır. Please.
Meral! Yesenize evladım. Halis mulis köy yumurtası da var. Devlet baba size çok iyi bakıyor canım.
Yemeyeceğiz. Feride Hanım'ın cezası.
Tamam, tamam. Anladım, anladım.
Ne yapıyorsunuz Neriman Hanım?
Korkma yavrum, sarılacağım. Gel, gel. Aman güzel kızım benim, canım. Aferin. Heh. Hadi, hadi otur. Tamam. Sıra sende. Gel. Gel. Korkma yavrum, kalk. Sarılacağım. Gel, gel. Heh. Canım, bir tanem, güzel kızım, canım. Oo, dur. Hadi otur, tamam. Heh. Tamam mı? Vazgeçiyor musunuz Feride Hanım'ın grevinde? Ama ben daha ne yapabilirim canım?
Bakanlıktan geldiler. Feride Hanım'la konuşuyorlar şimdi.
Kurum tarafından koruyucu aileye teslim edilen çocuğun kötü muameleye uğradığı tespit edilmiş.
Evet maalesef.
Polis de duruma el koymadan öncesi bir vatandaş gelip şikayette bulunmuş.
Dilekçe vermiş.
Peki dilekçeyi alır almaz neden harekete geçilmedi?
Neriman Hanım bana dilekçeyi teslim etmiş. Ama ben hatırlamıyorum. Bakın, ben görevimi son derece dikkatle yapmaya özen gösteririm. Şimdiye kadar hiçbir evrak kaybetmedim. Hiçbir işlemi geciktirmedim. Bu kadar önemli bir konuda nasıl böyle bir şey oldu anlamıyorum.
Dilekçeyi alırken işlem hakkında konuştunuz mu müdüreyle?
Ben telefondayken bırakmış kendisi masama. Ama hiç hatırlamıyorum. Bakın ne olur yanlış anlamayın. Suçu Neriman Hanım'a atıp kurtulmaya çalışmıyorum. Öyle bir insan değilim. Cezam neyse de çekmeye razıyım. Ama mesleğimi çok seviyorum. Burası benim için bir iş yeri değil. Evim, yuvam. Bu çocuklar da kendi çocuğum gibi. Onları bırakmak istemiyorum. Lütfen.
Peki. Teşekkür ederim, tamam. Ben bir de müdür hanımla konuşacağım.
Peki.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.